Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Survivor modda kaldığımız yerden devam edeceğiz diyecektim. Fakat kaldığımız yerden devam etmeyeceğiz. Çünkü ben video dışında da bayağı oynadım yani. Bayağı oynadım, geliştirdim kendime. Demir, diamond bayağı buldum yani. Fakat en son kardeşim girmişti. Kardeşim içine etmiş olabilir ortalığın. Gördüğünüz gibi zaten. Bir kardeşimin ettiği dandik şeyleri de mesela şurayı o yapmış. Burayı o yapmış. Bayağı kil topladım arkadaşlar. Zaten ilk bölümde de gösterdiğim gibi ne taraftaydı? Yani şu taraftaydı çünkü meşale de koymuştum. Kil biyonu vardı. Oradan 64'lük bulabildiğim kadar renkten 64'lük topladım. Beyaz falan vardı işte. Hemen şu yukarıyı bir düzeltelim de. Kardeşim içine etmiş şu an buranın ama hemen sizlerle beraber burayı düzelteceğiz ve geliştirdiğim yerleri de göstereceğim size. Şu killeri, clay'leri alalım, aynen clay diyor. Okunuyor galiba. Şu kumları da şöyle. Ya, en son bir ara daha bozmuştu. Ben düzelttim. Düzeltebildiğim kadar. Fakat yine bozmuş. Hep böyle yapıyor. Aslında oynatmayacağım da işte. Neyse baltayı alayım geleyim ya ben. Dur şöyle şuraya zıplayalım. Hop tamam. Şöyle inelim. Her yeri de bozmayalım. Gördüğünüz gibi mesela evimin yatağını böyle yapmıştım. Buraya tahta koymuş. Burayı da düzeltiriz hemen sizlerin önünde. Burayı da güzelleştirdim. Bayağı güzelleştirdim de kardeşim büyük ihtimal bozdu ya. Şöyle buradan baltamız olması lazım. Diamond baltamız vardı. Kaybolmuş. Şurada 3 tane diamond alalım. Balta yapalım kendimize. İnşallah çubuk vardır. Var, güzel. Şimdi baltamızı da şöyle bir ilk 4 slotu düzeltelim. Tamam, şunları da boş şeyleri de bir yerleştirelim. Çünkü yani çok şey güzel olmuyor. Şöyle çakmak taşı çok güzel. Aşırı derecede güzel de dur şunu şöyle koyacağız. Bunu alacağız. Bunları buraya koyalım. Bunu koyalım. Şu eti alalım. Et başka yere koyulacak. Başka ne koyabiliriz buraya? Buğday koyacağız. Başka crafting table'ı koyabiliriz. Şuraya çiğ etlerimizi koyalım. Sonra başka şuraya kazmayı koyalım. Buraya killerimizi koyalım. Dediğim gibi 64'lük yapmıştım. Fakat kardeşim bozmuş. Bir tane daha blok olması lazım killerden. Onları da düzeltiriz hemen. Şimdi tahtayı buraya koyalım. Kumu şuraya koyalım.
Toprağı çok buluyorum arkadaşlar. Acayip derecede çünkü bayağı iş yaptım. Mesela burayı kazdım. Bayağı kazdım yani. Ciddiyim ama yani gerçekten yemin bile edebilirim. Yemin ederim ki Survival modda yaptım orayı. Fakat biz yanımıza kum almayı unuttuk şimdi. Ya da taş. Neyle çıkacağız yukarıya? Şunlarla çıkar mıyız? Yetmez gibi. Bak burayı da bozmuş. Hemen orayı da düzeltelim. Yani bugün kardeşimin dağıttığı yerleri düzeltiriz. Gerisine de bakabiliriz tabii ki de. Hop şöyle. Biraz da şu 43 kumu da alalım. Fazlalık aslında da neyse. Dursun yanımızda, ne olur ne olmaz. Daha yukarıya da çıkacağız. Çünkü oraları da düzeltmemiz lazım. Hemen şunu şuraya koyalım. Ve şunu da şöyle çekelim ve devam edelim. Evet. Ha, kendime çiftlik yaptım. Bahçe yaptım. Süper yaptım. Patatesleri acayip geliştirdim. Ha, gördüğünüz gibi burayı da bozmuş. Ve iki tane inek bırakmış. Neyse inek geliştirmek iyi ya. Koyunda bir tane var burada. Koyun sıkıntımız yok. Şimdi yukarıya çıkacağız. Fakat şuradan çıkalım. Şöyle çıkalım. Çıkalım. Zıplayalım şu tarafa. Hemen elimize baltamızı alalım. Aldım buraları da. Süper. Şu odunları da alalım. Bunlar niye böyle stokta değişiyor? Ben onu anlamıyorum mesela. Güzel. Şimdi yukarı çıkacağım. Ya mal gibi bir şey oluyor şimdi. Buldum o bir bu arada bir tane blok vardı ya. Şurayı bir kıralım iyice. O neydi be? Yün bu kadar zor mu kırılıyormuş? Bu arada gördüğünüz gibi zaten o kadar toprak kazdım ki Diamond neydi bunun adı? Küreğim kırılmış olmuş yani neredeyse. Neyse buraları da düzelttik. Ölmüşüm de. Kardeşim buradan aşağı zıplamış. Çünkü bir şeyim kalmış. Levelim. Çünkü ben 7-8 leveldim ya. Belki daha fazlaydı bilmiyorum. Kardeşim içine etmiş. Neyse ya. Olduğu kadar geri düzelttik zaten. Yarısından çoğunu. Of madene düştük direkt. Bu maden de benim. Benim madenim. Nereden çıkıyorduk? Çıkışta mı kapattım? Tamam ya şöyle burayı da toprağa koyalım. Diğer toprak, toprak, toprak dedim ya. Şunu da şöyle yapalım.
Bakalım başka bozdu. Ha, bir de bura vardı. Girelim içeri. Al, kapat kapat. Çıkacaklar çünkü. Biraz oyunun sesini kısayım. Benim sesim de çıksın. Güzel. Burayı geri kapatalım. Şuraları toplayalım. Ya acaba kardeşime bir daha telefonu vermeyeceğim. Ya versem bile burayı açmayacağım yani. Zaten açamıyor. Kolay kolay açamıyor da. Bana abi aç diyor. Ben de mecbur. Kırmıyorum onu, açıyorum da. Bir daha açmam herhalde bundan sonra. Çık inek. Heh, çok güzel. Bir de inekle uğraşmayalım. Çıktılar. Hop, alalım. Şöyle belki kardeşimin sesini duyuyorsunuzdur. Şu an bağırıyor biraz. Bir de inşaattan ses geliyor. Çıksana inek. Çık. Buğday yok mu yanımda ya? Heh. Tamam, güzel. Burayı da düzelttik. Ya bu inşaat sesi nedir ya? Montaj yapıyorlar galiba. Yok hadi. Neyse tamam, devam edelim. Hop, server modda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu bahçeyi bir toplayalım ilk öncelikle. Bu arada bahçem nasıl olmuş? Bir tane de çapa getireyim ya. Şuralar ben üstünde zıpladığım için bozulmuş. Şuraya da bir kum koyarız. Allah çok geldi. Kil biyonunu da adam gibi gösteremedim. Onu da bir göstereyim. Çok şanslıyım. Kil biyonunun önünde doğmuşuz arkadaş. Bakın. Oraya da iyice şey yapmıştım. Mesela o kumu ben yaptım, toprağı. Şöyle bir kule gibi bir şey yaptım ki evin nerede olduğunu bulayım diye oradayken. Yani ne tarafa baktığını göstermek amaçlı yapmıştım orayı da. Neyse devam edelim. Şimdi de ne yapalım? Şu papatyaları mesela kırdım, boya yaptım. Sarı boya var. Bir de gülden yaptım boya. Bir de başka pomba derim. Pomba. Pembe pembe. Evet pembe. Ya da magenta. Magenta hangi renk oluyor? Mor mu? Galiba. Bakalım. Burada değildi. Ha, buraya kil koyacaktık. Allah, yanlış şey koyduk. Şunu koyacağız. Yünü buraya koyacağız. Süper. Şu taşı da şuraya. Taş çeşitlerini buraya koyuyorum. Sonra bu kum toprağı buraya. Tahtaları da şuraya koyduk mu? Tamamdır. Odunu koyduk. Tahtayı koyduk. Tahtaları koyduk. Şimdi çiğ eti de şuraya koyalım. Bunları da bir gün pişiririm. Bayağı çünkü stokladım kendime. Yemeğim bayağı var. Çünkü pişmiş de var daha.
54 patatesim ve haricinde 2.64 steklik var. Bir 32'lik koyun eti. Bir tane de koyun etinden zaten çıktı. Bayağı yün çıktı. Ayrıyeten kendim de makasla biraz kırptım. Hatta şurada bakalım. 49 tane 11, 9, 7. Şu 7 tane yünü işte kırmızı boyadan yaptım. Kırmızı boyam kalmadı hatta. 12 tane magenta mı? Aynen magenta. Bir tane diyorum. 2.60, 2.64 ve ayrıyeten bir tane de yellow var. 4 tane de light gray yani beyaz var galiba. Aslında white değil mi oğlum? Gri mi demek acaba? Neyse yatalım biz yatağımıza. Burada da bak olmuyor yani. İçine giriyor, geri tıkıs dışarı bırakıyor. Çok güzel oluyor mesela. Bakın burada doğuyorsunuz. Uyanıyorsunuz, özür dilerim. Şimdi ne yapalım? Bugün ne yapalım sizlerle? Bakalım ne yapabiliriz? Madene inmeyelim bir kere. Aslında inek kessem. Ha, çapa yapacaktım bak, unuttum buraları. Çapa yapıp bahçeyi toplayalım. Sonra bir de ha, bu ne ya? İşte buradan madene giriyordum gençler. Şuradan şöyle küçük giriyordum, neyse. Devam edelim. Şuraya bir şöyle tıks, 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 tıks. Çapa kaç taneyle yapılıyordu? 2 tane mi? 2 tane alak. Oo, başka çubuk şurada var. Allah. Çubuk. Çubuk verin ulan. Ha, burada tamam. Hadi gidelim. Çapa yalnız 2 tane çubukla yapılıyor. Bir an kılıç sandım. Çapa çıktı meğer. Bu arada videomuz şimdiden 10 dakika olmuş. Çok güzel. Güzel işledi bugün video. Neyse hemen gidelim bahçemizi düzeltelim. Videoyu atmak YouTube'a zor. Neden zor diyeceksiniz. Şimdi videoyu çektim bir 20 dakika. 20 dakikaya yakın yani uğraştım çektim. Neyine uğraşıyorsun falan diyebilirsiniz. Ya işte uğraştım çektim. 20 dakikada çektim ben. Sizler için çektim. Sonra edit yapıyorum. O edit 15 dakika falan sürüyor. Yani, gerçi 15 ne? 20 o yarım saati buluyor yani. Çünkü ilk önce Mobizen'de intromu koyuyorum. Outro'yu hazırlamadım. Şeyden yapıyorum. Power direkt oradan yapıyorum. Orası da o iki program da güzel bir program. İkisini de indirebilirsiniz. Öneriyorum size. Sesi biraz değişik çıkarıyor ya Mobizen. Mesela benim sesim gerçekte böyle değil. Siz yanlış duyuyorsunuz. Yanlış duyuyorsunuz değil, yanlış işitiyorsunuz mu? Nasıl oluyor lan o? Yanlış çıkıyor işte sesim. Normalde böyle değil. Güzel patates topladık bu arada. Patatesleri bayağı kastım ya. Şuralara buğday ekiyoruz.
Buğday değil, tohum ekiyoruz, özür dilerim. Bu arada buğday çok lazım oluyor inekleri çiftleştirmek için. İnekleri daha şey yapamadım, çoğaltamadım. Soyunu daha çoğaltacağız onların. Patates ekelim buralara da, kalan yerlere. Güzelce ektik. Ha, dediğim gibi yarım saat o sürüyor. Yani, şimdi Mobizen'e giriyorum ben. Mobizen'e introsunu koyuyorum. 15-20 dakika o sürüyor çünkü bekletiyor. O introyu basıyorsun, tamam diyorsun. Bir 10 dakika 15 dakika o sürüyor. 15 dakika o geçti mi? Sonra o aldığım Mobizen'de editlediğim videoyu, introladığım videoyu alıyorum Power Director'a. Orada da şeyini yapıyorum. Sonunu, outrosunu yapıyorum. Outrosunu da yapıyorum. Bir 10 dakikada yapıyorum. 10 dakika bile sürmüyor belki, bilmiyorum. 10 dakikaya yakın sürüyor. Onu da yaptım mı? Tamam, onu da yaptık. Çok güzel, devam ediyoruz. Onu da galeriye çıkartıyorum. Introladığım, outroladığım Power Direct'te galeriye çıkartıyorum. O da bir 20-25 dakika sürüyor. 25 dakika o sürdü mü? Şimdi 25 dakikamız öyle gitti. 15 dakikamız öyle gitti. 15 dakikamız da video ile gitti. Ne kaldı geriye? YouTube'a atmak. YouTube'da da bir 45 değil. Bir buçuk saat falan sürüyor yani. Rahat 1,5 saat sürüyor. 1,5 saat o. 3 saatimi alıyor bir video. Bir videoya 3 saat uğraşıyorum. Onun için fazla video atamıyorum. Yani videolar da kısa sürmüyor mesela. Hep böyle 15-20 dakika sürüyor. Belki kısa olsa daha kısa zamanda yüklerim. Fakat öyle değil işte. Yani ondan dolayı videoyu fazla çekmiyorum. Yani böyle 2 günde bir, 3 günde bir. Bir de gece atıyorum mesela. Akşam uyumadan önce hazırlıyorum, editliyorum iyice videolarımı. Ondan sonra mesela akşam uyumadan önce basıyorum. Bazen error da veriyor, yüklenmiyor mesela. Dediğim gibi işte akşamı basıyorum. Yükleniyor yani. Şunu da alalım. Tamam, şimdi bu taşı böyle, kum böyle koyacağım. Tamam, süper zeka işte buna denilir. Arada evimi de son halini bir göstereyim şöyle. Videomuzu da sonlandıralım. 15 dakika sürdü. Kısa oldu ama iyi oldu. Kısa oldu ama öz oldu falan diyorlar. İşte onun gibi oldu böyle. Burayı böyle yapmıştım. Zaten görmüşsünüzdür. Yatağımı buraya çektim. Buradaki chestlerimi aldım. Aşağıya kat yaptım böyle. Toprakları iyice kazdım. Buraları iyice böyle taş toprak bir sürü çıktı. Madene de gittiğim için bayağı taşla toprağım oldu. 54 tane demir, 11 tane diamond. Diamond'ım aslında 40'a yakın vardı. Ama işte kullana kullana bitirdik. Zırh yaptık kendimize. Zırhım öldükten sonra gitmiş büyük ihtimal. Eşek kardeşim yüzüne olmuş. Odun topladım bayağı.
Sonra boyaları yaptım işte o papatyadan filan. Şu yünleri topladım koyunları öldüklerden sonra. Killeri topladım aynı şekilde. Kömür topladım biraz. Ve topladım, neydi onun adı? İşte çakmak taşı çıktı. Tüy lazım şimdi de. Tavuk bulamıyorum. Tavuk bulsam ok yapacağım. Yay yaptım bu arada. Yay neredeydi? Burada da şey, gereksiz şeyler, eşyalar, fazlalıklar gibi bir şey işte. Burada da pişmiş yemeklerim. Burada çiğ yemeklerim. Burada taş. Burada toprak. Geri yine aynı şeye dönüyoruz işte. Çıkalım evimizin dışında videomuzu sonlandıralım. Şöyle gidelim ileriye. Ayarlardan şöyle yapalım. Videoyu böyle sonlandıracağım bu kez. Biraz şık olsun diye. Dur. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Survival modu beğenin. Beğenirseniz videonun devamını, yani serinin devamını getirebilirim. Bu arada yeni serilere de başlayacağım. Mesela başlamıştım zaten NBA'ya. NBA tek değil. Nebulos'a da başladım. Bir iki yeni oyun daha yükleyebilirim. Belki önerirsiniz tabii ki de yorumlarda. Yorumlarda önerirsiniz. Buraya da burası simetrik olmamış mı acaba ya? 1 2 hop 1 2 3. Simetrik olmamış. Burayı da düzeltirim bir ara. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada sonlandıralım. Eğer videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu arada Berkay Baba AG'ye de abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.